Bitcoin'den bahsedeceğiz.
Bitcoin bir rekor daha kırdı.
Trump'ın gümrük vergileri.
Bitcoin'e para yatıranlar kazandı.
Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir ön satış projesini anlatıyoruz. Bu projemiz nedir? Hızlıca anlatayım hangi platformdan katılıyoruz. Coin Terminal adında sık sık bu aralar duyduğumuz yeni bir platform olan Coin Terminal üzerinden ön satışını yapıyor. Yeni bir platform olduğunu söylüyorum fakat marka değişikliğine gittiği için yeni bir yani yeni duymuş olabilirsiniz. Önceden ismi Ape Terminal'di. Ondan dolayı arkadaşlar. Şimdi bu proje için bizim dikkat etmemiz gereken en önemli noktalar nedir arkadaşlar? Bu projenin ekibi, yani şöyle düşünün, bu projeyi hazırlayan ekip daha önce Coin Terminal üzerinden başka bir proje çıkarıyor ve o projeleri 31x yapıyor ve şu an o projeleri hala devam ediyor, yani aktif olarak devam ediyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman bu projeyle önceki projenin arasında benzerliklere baktığımız zaman ikisinin de refund seçeneği yok. Tokenomics detaylarına baktığımız IMC'lerini görüyorsunuz. Detaylar burada. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman projemizin adı Dev Agent, AI Dev Agent diye okunuyor. Okuması biraz zor. Bu projenin market cap'i yani IMC'si 287 bin dolar. Siz bu projeye nasıl katılabilirsiniz peki? En önemli soru bu. Şimdi Coin Terminal henüz kendi yerel bir token olmadığı için, platformun kendi bir token'ı olmadığı için stake şartı yok. Bu yüzden ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Cüzdanınızda yani wallet'ınızda 200 dolarlık USDT veya USDC bulunduruyorsunuz. EVM cüzdanlarda, yani Solana falan olmuyor. BSC, ETH, ARB, Base gibi ağlarda 200 USDT bulundurmanız gerekiyor. Eğer bu 200 USDT bulundurursanız çekilişe kazanmaya hak kazanıyorsunuz. Yani siz bu 200 USDT bulundurduğunuzda bu paraya bir şey olmuyor. Para yerinde duruyor. Sadece ekip cüzdanınızda, yani platform cüzdanınızda, wallet'ınızda para olup olmadığını, yani başvurunuzun altının dolu olup olmadığını tespit ediyor bununla ilgili. Siz başvurduğunuz zaman başvuru, işte burada zaten ekran görüntüleri, yani paranızın olup olmadığının kanıtlandığı kısım, sonra işte kazananlar, sonra ise claim süreci. Zaten bu proje 21 Mayıs'ta listeleniyor. Yani 2 gün sonra listeleniyor. Çarşamba günü listelenecek yanlış değilsem. Evet, proje çarşamba günü listeleniyor arkadaşlar. Şimdi aşağı indiğimiz zaman ise yani siz burada 200 dolarla katılabiliyorsunuz. Demek istediğim o. Yani toplam kazanan kişi sayısı 400 kişi olacak. 100 bin dolar toplanıyor burada fon aşamasında ve 250 dolarlık alım hakkınız oluyor. Yani siz burada kazandınız. Buradaki aşamada, yani 3. aşamada dediğimiz kısım için siz 250 dolarlık bir katılım sağlıyorsunuz. Bu kayıtlar şu an kayıt aşamasında, 12 saat sonra bitiyor. Yaklaşık 1 saattir başladı. 624 başvuru var. Tabi bu oranlar projeden projeye çok değişiyor. Bir de bu proje hem bugün duyuruldu, yarın ön satış var. Yani çok hızlı bir proje oldu yani o aşamadan. Şimdi siz 250 dolarla katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle düşünün. 250 dolarla kazandınız, 250 dolarla katıldınız. Bunun vesting'i nasıl olacak? 250 dolar ile katıldığınız zaman sizin %40 TG'de geliyor. Yani dediğim gibi çarşamba günü bu proje açıldığı zaman, lansman yaptığı zaman size 100 dolarlık token gelecek. 21 Mayıs'ta 100 dolarlık token geldi. 21 Haziran'da ara var, bir aylık ara var. 21 Temmuz, 21 Ağustos, 21 Eylül tarihlerinde de 50'şer dolar, yani 3 aya eşit şekilde bölünmüş şekilde gelecek. Gördüğünüz gibi. Bunlar bu şekilde. Genel olarak AI Dev Agent projesi bu şekildeydi arkadaşlar. Projenin genel detayları bu şekilde. Market cap'ini çok beğendim. Fakat bildiğiniz gibi geri iade olmayan projeler yani %100 garantili değildir. Yani geri iade olan projelerde biraz daha kafamız rahat oluyor da geri olmayan projeler biraz riskli. Fakat 250 dolar da hani aman aman bir bütçe değil. Yani ön satış tohum projeler için gayet normal bir rakam. Bu yüzden şansını denemek isteyen deneyebilir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Mutlaka ama mutlaka araştırmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yepyeni ön satışlarda görüşmek dileğiyle.
Bitcoin'den bahsedeceğiz.
Bitcoin bir rekor daha kırdı.
Trump'ın gümrük vergileri.
Bitcoin'e para yatıranlar kazandı.